Sayın Divan, değerli divan üyeleri, birkaç konu var cevap vermek istediğim. Bir tanesi Reşit Ömer kardeşim. Evet, bir futbolcu videosu size izletti. Hakikaten önemli, yani çok kabiliyetli bir çocuk. Beni ziyaret etti. Ben ziyaretinin sonucunda da, yani yakın zamanda birkaç gün oluyor, Aykut Alp Bey ile beraber geldi divan başkanımız da. Kendisine konuyu ele alacağımı, hatta altyapı ile ilgili arkadaşımıza konuyu ileteceğimi ve konuyla ilgileneceğimi zaten söylemiştim. Dolayısıyla benimle görüşmesinin bana aktardığı konunun yeterli olduğunu düşünüyordum. Bugün burada belirtmesi de başka bir şey. Ben konuyla ilgiliyim. Değerli arkadaşlarımla da bunu paylaşacağım. Şimdi Ayhan kardeşimin birkaç notu var. Onlardan bir tanesi stadyumun isminin Rams Park olarak şeyde geçmemesi konusu gerçekten çok ciddi bir konu. Hemen yarın sabah itibariyle konunun düzeltilmesi için de harekete geçeceğim. Soru cevaplarla ilgili Ayhan'ın işaret ettiği bir geniş bir listeleri vardı hakikaten geçmişte. Konu içindeki konuların birçoğunun zaten buradaki divandaki sunumlarda verildiğini düşünüyorum. Eksik kalan varsa da bunları önümüzdeki divanlarda tamamlayacağımı söylüyorum. Şimdi yine Ayhan kardeşimin belirttiği başka bir şey var. Bu futbolcu cezalarının, yani daha önceki benim dönemime ait futbolcularla verilen cezaların nasıl oldu da bu kulübün, derneğin bugünkü tabirle üzerine geçti diye bir soru sordu da. Şimdi biz bunun derneğin, yani Galatasaray Spor Kulübü'nün hesabına geçmesi bizim yönetimimizle ilgili değil. Ayhan kardeşim araştırmacı, Galatasaray'ı çok iyi takip eden bir divan üyemiz, bir genel kurul üyemiz.
Şimdi konuların bu kadar yoğun olduğu yerde, konuların bu kadar çok olduğu yerde ve Galatasaray'da da barışın ve sevgi ikliminin devam etmesi gereken yerde konuların incelendikten sonra ve kapım devamlı açık, birebir istişare ettikten sonra Galatasaray'ın menfaatine olan çözümlerin buradan ifade edilmesinin çok daha doğru olduğunu düşünüyorum. Gene benzer şekilde aynı konuyla ilgili Ertay kardeşimin gündeme getirdiği konular da tamamen onun bilgisi dahilinde olan konulardır. Dolayısıyla kendisi de bu konuyla ilgili bilgi almak isterse kapım açık gelsin. Ben kendisine hangi aşamada ne olduğunu kendisinin de çok iyi bildiğini biliyorum. Dolayısıyla burada bazı şeyleri istişare ederken bunun bu mikrofonlardan mı yapılması yahut da tam netleşmiş şekliyle, çözülmüş şekliyle yetkililerden, bizim muhasebemiz var. Oraya da gelebilirler. Bana da gelebilirler. Yetkili muhasip arkadaşımız var. Oradan da bilgi almak suretiyle bazı şeylerin mikrofondan söylenmemesi, Galatasaray'ın menfaati diye Ertay kardeşim buraya bir şey astı. Galatasaray'ın menfaati dediğimiz zaman iki kere düşünmek lazım. Çünkü biz burada kamuya açık bir yayın yapıyoruz. Buradan ağzımızdan çıkan her kelime kamuoyunda <clears throat> yankı buluyor. Kamuoyunda kamuoyu tarafından öğrenilmiş oluyor. Eğer Galatasaray'ın menfaatine dikkat edeceksek bazı şeyleri tam öğrenmek, tam bilgi sahibi olduktan sonra gerekirse buradan konuşalım. Şeffaflık çerçevesinde bugünkü yönetimin zerre kadar siz Sayın Divan Kurulu üyelerinin ve Sayın Galatasaraylıların endişe etmesi gereken zerre kadar şu kadar bir husus yok. Şu kadar bir husus yok.
Sanki bir şey saklanıyormuş, sanki bir şey silinmiş oradan. Değerli Galatasaraylılar, beni tanıyorsunuz. Beni tanıyorsunuz. Dolayısıyla kimse bu konuyla ilgili bir endişe sahibi olmasın. Arkadaşlarımla beraber Galatasaray'ın menfaati konusunda kimseye yaptığımız icraatlara kimseye laf söyletmem. Onun için bazı ifadelerin yönetim gerçekten bugünkü yaptığı işler itibariyle bakıldığı zaman Galatasaray'ın çok önemli işlerini, çok önemli finansal problemlerini çözme yolunda devasa adımlar atmıştır. Biz onun için her defasında da söylüyorum. Ya biz bu adımları atabiliyorsak sizin bize verdiğiniz destekle atıyoruz. Biz sizin desteğinizi arkamızda hissettiğimiz sürece her sorunun altından kalkarız. Her sorunu da çözeriz. Ama birisi gelip burada derse ki efendim şeffaflık, Galatasaray menfaati, efendim şu hesaptan silmiş mi diye bu yönetime zerre kadar laf söyletmem. Zerre kadar laf söyletmem. Onun için bu duygularımı ifade etmek istedim size. Hepinize saygılarımı sunuyorum.